Selam. Defileye gideceğiz beraber. Şimdi hazırlanacağım, makyaj yapacağım, saçımı yapacağım, kıyafetimi beraber seçeceğiz. Hadi başlayalım. <laughs> Sizce ilk önce ne giyinmem gerektiğine mi karar vermeliyim yoksa makyaj mı yapmalıyım ama şu an bu yatak bana o kadar cazip geliyor ki. <laughs> Bir de bugün gerçekten çok moralim bozuktu. Mutlu rolü yapacağız. Nasıl mutlu olunur? <laughs> Nasıl mutlu rolü yapılır? Evet, videonun başlığı bu. İçim kan ağlarken ne? Ne şerbetiydi ya? Kızılcık şerbeti içtim. <laughs> Sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Defileye davet edelim. Birazdan defileye gideceğim. Kapı. Açıyorum. <laughs> Şey gibi, Selami gibiyim. Baba. Defileye davet edelim. Defileye gidelim.
Ben mi davet edeyim?
<laughs> Hayır. Ben. Ben hazırlanıyorum. Beni rahatsız etmeyin. Evet, bir müzik açalım. Neşemiz yerine gelsin, neşemiz. Az önceki açıyı hiç beğenmemiştim. O yüzden tekrar başlıyorum bu açıdan. Bu arada sabah okula yetişemediğim için çantama kapatıcımı, rimelimi ve allığımı koymuştum. Kapatıcı sürdüm. Üstüne tekrar sürsem bence bir şey olmaz. Çünkü makyaj tazelemeyi insanlar böyle yapıyor diye düşünüyorum. Yani silip baştan yapmıyorlardır. O yüzden tazeleme gibi düşünüyoruz. Kuşum benim. Geçen videoda ürünlerimi göstermediğim için bana kızmışsınız ama bu arada kapatıcıyı almamışım. Çok fazla bir şey beklemeyin. Beaulis'in kapatıcısı 132 numara. Bunu alıyorsunuz abicim. Böyle göz altlarına. Bu arada bu kapatıcı bence bekledikçe daha güzelleşti, biliyor musunuz? Çünkü ilk aldığımda bu kadar yoğun kapatıcılı değildi ve açı neden bu kadar kötü şu anda? Işıktan mı acaba? Ters açıdan mı? Eskiden her fırçayı, yani her şey için ayrı fırçam vardı. Şu an bu fırçayla 50 şey sürüyorum suratıma. Çünkü böyle çok daha güzel oluyor bence. Karışıyor. Yani gerçekten tüm sefaletin içerisinde video çekmeye çalışıyorum. Videoyu nerede çektiğime bakar mısınız? Bir mekanizma yaptım kendime. Bir gitar ayaklığı. Buraya arkaya destek, ayağına destek. Çünkü yamuk duruyor.
Girişimci. Şimdi güzel bir cilt makyajı yapacağım. Bu L'Oreal'in Glow Cherry isimli krem aydınlatıcı gibi bir şey aslında. Cildi sağlıklı gösteriyor sadece. Parıl parıl gösteriyor. Pek bir esprisi yok ama çok seviyorum. Krem yani. Highlighterlı bir krem. <laughs> Ben bunu niye bu kadar çok açıkladım? Ama efsane kokuyor. Ve gerçekten sağlık yani. Ve bu arada makyajı çok tersten yapıyorum şu an ama yani kapatıcıyı sürmeden önce bunu yapmam gerekiyordu. Neyse. Diğer videoda kontür yapacağımı söylediğim zaman insanlar dalga geçmişler. İnsanlar dediğim erkek yaratıklar. <laughs> İşte yok kanka kontürüm bitti bilmem ne. <laughs> Çok iyi espri. Bu da Maybelline'in Master Contour Sticklerinden olanı. Numarasını bilmiyorum. Aynı fırçayla. Bu arada hızlı olmam gerekiyor. <laughs> Beni. Bak buluyor abi. Keder bir yerden buluyor. Gerçekten kaderinden ve kederinden kaçamazsın. <laughs> Şimdi giyineceğim takımı göstereyim. Biraz ajdar kombini. Ama <laughs> ya bunu giyineceğim ya da bunu giyineceğim. İçime de beyaz bir bralet giyeceğim. Bence bu gibi pembe hissediyorum kendimi ama vapura binince mavi. Gerçekten ajdar gibi dolanmak istemiyorum ortalıklarda. <laughs> Ve bunu ben seçtim biliyor musunuz? Yani bile bile lades. Ya aman. Giy be pembeyi. Yani hayatım boyunca el alem ne der diye yapmadığım şeyler için o kadar pişmanım ki. El alemin ağzını bağlayamıyorsun. O yüzden de bakan bakıyor, laf eden ediyor. Bunun önüne geçemiyorsun. Ve giyiyorum abi pembeyi. Yeter artık. Yeter. Yani cilt makyajım şu anda böyle. Burası neden bu kadar kararmış onu anlamadım. Neyse. Ben pırıltı takmayı düşünüyorum. Hani ben hep yapıyorum ya böyle buralarıma. Ama o da çok abartı olur. Çünkü zaten pembe üstüne pembe yani. O yüzden ya sadece bir rimel sürüp gloss süreceğim şimdi bunun üstüne. Ya da siyah eyeliner çeksem mi çekmesem mi onu düşünüyorum ama sanırım çekmemem gerekiyor. Evet. Çünkü diğer türlü çok dikkat çekici olacak ve ben nefret ettiğim bir şey yani bu benim. Ve şurama birazcık daha kapatıcı süreceğim. Buralarım mosmor duruyor. Anlamadım ne. Buradan sevenlerine bir şey demek ister misin anne?
Selamlar. Sevgiler.
<laughs> Yeterli. Anne ne yapıyorsun?
Buradan da bir önceki videomda bahsettiğim akrabalarıma tekrar bir sesleniş yapmak istiyorum. Çünkü beni anlamayanlarınız olmuş aralarınızda. Sözüm çekirdek ailemden dışarı olan kan bağımın olduğu herkeseydi. <laughs> Ama üstünüze alınmamışsınız. Yani ben nedenini anlamadım pek ama. Alının çünkü size yani. Size söylüyorum. Sizi görmek istemiyorum. O yüzden kendinize gelin. Kirpiğim koptu. Nazar. Akraba deyince işte gebermediğimiz kalıyor anasını satayım. Lanetlisiniz. Makyajımı yaptım. Şuralarıma kedi gözü şeyi yapmaya çalıştım ama rezil oldu. Arkadaşlar unutmayın. Makyajınızı çıkaran en iyi şey tükürüktür. <laughs> Evet, onlar olmamıştı. Yani böyle doğal gibi. Makyaj yapmadım makyajı. Ama suratıma 50 kat şey sürdüm. Bunu bu şekilde gideceğim. Gloss süreceğim. Şimdi kıyafetlerimi giyiyorum.
Yani
Giydim. Ama gerçekten bir ajdar oldum yani. Bunu da size nasıl gösterebilirim bekleyin. Yani bu böyle oldu. Ama ayakkabı olarak beyaz Puma spor ayakkabım var. Büyük ihtimal onu giymeyi düşünüyorum. Ama bununla olmaz gibi de hissediyorum yani. O yüzden yeşili giyinip Vans da giyebilirim.
Yani
Bekleyin bununla bunu hiç beğenmedim. <laughs> Çok kel alaka oldu yani. O yüzden yeşil giyineceğim şimdi. Yani bu da olmadı. Bunun paçası diğerine göre daha uzunmuş galiba. Bakın yani şeye, Pinokyo'ya değil de bir tane adam vardı ya. Fox TV'de böyle yapan bir kadın vardı ya, onun yanında kafa toplu bir tane adam. Nedense kendimi ona <laughs> eğer görselini bulursam göstereceğim, koyacağım buraya. Kendimi nedense ona benzettim. <laughs> Ya da oldu mu? Dur bakayım cekette. Yani diğerine göre çok daha iyi oldu. O yüzden bunu giyiyorum. Başka bir seçimim yok. Ayaklarımı kamerada görmüyorsunuz. <laughs> O yüzden. Gerçekten bu arada hayat benim için artık kamera hizasına kadar. Aşağısı pek önemli değil benim için. Yani şuradan yukarısı oldu mu tamam abi. Ayakkabı yani bunun altına topuklu olur. Topuklu da giyemem. Kimse kusura bakmasın. Vapura bineceğim yani. O kadar para kazanmıyoruz. Her yere taksiyle gidemem. O yüzden bence oldu ya. Üf. Şimdi yeşil giydim ya, dedim ki saçımı toplayayım. Bakın burayı yapıştırdım ve bok gibi olmasını göz önüne alarak. Çünkü bunu açtığınız zaman açılmıyor saçlarınız. Şimdi bu kurumadan elime de yapıştı, Allah kahretmesin.
Yani oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Beğenmedim şu anda buradan bakınışını. Bakınışını mı? Görünüşünü. Ama umarım beğenirim diye sıçtım sıvıyorum. Ah, kafam dondu. Allah kahretmesin. Yani oldu mu? Bir de şöyle bakalım. Olmamış. Yani çok kare kafa olmuş. Benim kafam normalde <laughs> böyle. Evet, şu anda kendimi hiç beğenmedim. Ve <laughs> gerçekten yani 15 dakika evden çıkmış olmam gerekiyordu ama ah, kafam. Bok yere saçımızı kirlettik şu anda. Yani burada nedense daha volümlü durdu yani. Daha çok hoşuma gitti şu anda. Hata yaptım derken doğruyu yapmışım. Evet, bu arada çok daha güzel olmadı mı az öncekinden? Daha volümlü. Böyle saçların köpeğiyim abi. Bundan sonra kafama bunu boşaltıyorum. Son olarak şimdi ayakkabı... Ah, çoraplarımı çıkarmadım. Kezban gibi. O zaman bunu ne yapıyoruz? Katlıyoruz. <laughs> Üşendim gibi. Video birazdan kombinimi gösterdiğim halimle bitecek. Merak etmeyin. Şimdi ayakkabılarımı giyiyorum. Abi şu çorabı da geç kalıyorum. Birazcık kreatiflik gerekiyor hayatta. Bu bez ayakkabıları da çok sıkınca genişliyor. Leğen yani. Neyse. Hallettim. Böyleyim. Kombinim bu şekilde. Ayaklarımda Vans'larımı giydim zaten gördünüz. Saçımı açacağım, böyle olmayacak, merak etmeyin. Sadece hava çok sıcak, terlemek istemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk defa bu tarz bir video yapıyorum. Umarım keyifli olmuştur ama ben eminim bu arada. Yani ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. <laughs> Hepinizi öpüyorum.